Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre Roblox arkadaşlar, efsane bir oyuna karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Roblox'tan efsanevi bir arkadaşlar parkurla karşınızdayım. Tekrar arkadaşlar biliyorsunuz ki çok uzun zamandan sonra bu tarz böyle bir obiyle karşınızdayım ve bu obi arkadaşlar, bu parkur gerçekten efsanevi arkadaşlar. Birazdan göreceksiniz zaten arkadaşlar, böyle rengarenk zaten görüyorsunuz, çok değişik arkadaşlar. Burada e, speedrun diyor, e, tıklayalım bakalım, e, yedi Robux'muş, alalım abi mesela speedrun, e, acaba daha mı hızlı koşuyoruz acaba? Bir dakika şöyle bir alalım, bir dakika şöyle. Ay, shift'le arkadaşlar hızlı koşabiliyoruz. Güzel. Abi bir dakika, normal hızlı koşabiliyoruz abi. Güzel abi, güzel güzel. Tamam. Ee, flash olduk abi. <laughs> Gözünü seveyim. Bu arada arkadaşlar daha fazla bu tarz böyle video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımıza arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve zil işaretini arkadaşlar unutmayın arkadaşlar. Evet abi bir dakika. Gözünü seveyim. O kadar hızlıyım ki tekrar şey yaptım. O değil de. Bir an aşağıya düştüm zannettim abi. Böyle kala kaldım. Abi o değil de yok oldum, gözünü seveyim. Tamam geçtik abi, bir dakika. Aa yok oluyor burası. Aa bunlar ne böyle? Bunlar böyle gitgide yok mu oluyor? Diyor ki if you don't get... Abi başladı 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 başladı, gözünü seveyim. Abi yok olmadan yok olmadan yok olmadan yok ol... Abi, <laughs> abi ay bunlar acaba görünmez olduktan sonra tekrar görebiliyor muyuz acaba? Anladım. Bunların üzerinde kalabiliyoruz. Bak mesela aynen bak şu anda arkadaşlar kalabiliyoruz. Kolay gelsin etiketi. Seni aşağıya atabilir miyim? Seni aşağıya atabilir miyim? Atamıyorum abi, bir dakika şöyle. Gözünü seveyim abi, gözünü seveyim. Bunları geçebiliriz ve aynen bir dakika. Hop aynen, hadi bakayım. Bu arada arkadaşlar aşağıdan like'ları abone olmayı ve kanalımıza arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı arkadaşlar. Gerçekten deli bir like patlaması bekliyorum arkadaşlar. Like'ları abanın. Ee, diyor ki if you look, e, eğer sen yakınlaş biraz daha yakından bak diyor, bunlar farklı diyor. Evet, e, gerçekten far <laughs> gerçekten farklıymış abim. Bunların aynı olduğunu düşünüyorsan diyor yakından bak falan filan diyor. Sağdan git. Aa, aşağı düştü kız abim. Sağdan şöyle gidelim bakalım. Abi gözünü seveyim. Gözünü seveyim, bir dakika burada bir şey... Abi bir dakika. Aa, agalar gelmiş. Agalar hoş geldiniz. Abi vallahi oyuna çok odaklandım, bir dakika şimdi. Eee şöyle bir yakından falan filan bakıyorum, böyle bir ipucu falan filan var mı ama acaba yardırsam mı ya? O sol diyorum. Evet sol değilmiş abi. O zaman ee, sağ da değildir. Ee, sağ da, yok bir dakika, ortadan geçti o kız değil mi? Aynen. Tekrar orta diyorum abi. Aynen. Abi bir uyuz oldum ya. Bayağı hızlıyız abi. Bu arada e, dediğim gibi arkadaşlardan like'lara abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bayağı böyle bir e, heyecan bastı arkadaşlar. Gerçekten çok heyecan bastı. Şu anda farkındaysanız biraz heyecanlıyım. Böyle bir gaza geldim. Şöyle bir atrasyon falan filan oldum. Abi gözünü seveyim. Vallahi çok gaza geldim abi. Bu tarz arkadaşlar böyle uzun zamandır bu tarz arkadaşlar bir obi oynamadığım için şu anda bunu oynarken harbiden çok çok heyecanlandım. Çünkü e, harbiden çok beğendim. Yani şöyle bir baktım abi, şöyle bir baktım. Harbiden çok beğendim. Dedim abi bir dakika düştü aşağı. Abi bir dakika bu pen... Abi anladım. Hafif rengi farklı, gördünüz mü rengi? Bu kırmızımsı, bu pembemsi. Abi uyuz oldum ya. Bu kadar mıydı? Vallahi bilseydik baştan şey yapardık ya. Uyuz oldum. Abi abi gözünü seveyim sakın düşmem. Abi o değil de adam nasıl yapmış abi böyle?
Vallahi efsane. Abi sakın düşme. Tamam, buraya da geçtik abi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok abim. Bunu başarabiliriz. Hop hadi bakayım, geçtik abim. Ee, burada bir şey diyor mu? Diyor ki if you did not get your upgrade, eğer sen upgrade'leri yapmadıysan buradan hemen alabilirsin diyor. V I P'lik falan filan da varmış arkadaşlar burada. Böyle V I P'ye tıklanmıyor ama süper jump'a vesaire tıklanıyor. Tamam, bunlar V I P şeyleriymiş abi, tamam. Şöyle gözünü seveyim. Sakin sakin abim. Sakin sakin, bunlar bizi işlemez oğlum. Bunlar bizi işlemez abi. Şöyle geçelim. O, o değil de. Şu anda bayağı bir hızlı koşuyoruz ya. Bunun üzerinden falan filan giderken bayağı bir böyle ee, sıkıntı büyük abi, bir dakika. O değil de bazı yerlerde hız çok büyük avantaj ama bazı yerlerde de gerçekten avantaj değil abi. Çünkü e, gerçekten e, şey abi, hani böyle e, giderken vesaire mesela şu anda arkadaşlar pek hız hani e, şey değil, avantaj değil yani. Bayağı bir zorlattırıyor ama bize işler mi? Bize işler mi abi? Risk. Risk abi. <laughs> Abi gözünü seveyim. Oha, bu ne oluyor abi? Yardım edin. Aha ne oluyor? Bir dakika abi. <laughs> Abi dünya sonuna fırladık. Gözünü seveyim. Abi ne oldu daha demin öyle? Bir dakika, şimdi buradan tepeye çıkacağız ve abi sanırsam her dokunduğumuz blok, her dokunduğumuz blok şey oluyor ve bloklar düşüyor aşağı. Abi ne oluyor? Abi bloklar tekrar toparlanıyor, tekrar bozuluyor. Bir de abi düzeldi, düzeldi, düzeldi. Düzeldi abi, bloklar düzeldi. Gitgide kıpırdıyor, farkında mısınız abi? Abi gözünü seveyim. Abi sakın sakın abi yapma. Abi uyuz oldum ya. Vallahi uyuz oldum ya. Daha demin ne güzel toparlanmış daha bloklar. Bir dakika şimdi. Ee, beklesek mi toparlanmasını yoksa birden yardırsak mı derken bir dakika abi, bir an düşü düşüyorum zannettim. Bir dakika abi, bunlar toparlanacak abi. Toparlanıyorlar galiba. Vallahi toparlanıyorlar, yardıracağım. Vallahi yardıracağım abi. Toparlanmıyorlar şu an. Toparlanıyor gibi oldu ama toparlanmıyorlar. Atladım abi, tut tutunmadı, uyuz oldum. Abi bu değil de harbiden sıkıntı burası ya. Uyuz oldum şu anda. At abi. Abi gözünü seveyim. Rıza baba gözünü seveyim Rıza baba. Rıza baba. Abi geliyorum. Abi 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 yapıyoruz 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 yapıyoruz. Yaptık mı? Yaptık mı? Yaptık mı? Yaptık mı? Hadi abi gözü. <laughs> Abi niye hala olmadım? Gerildim şu anda. Vallahi gerildim. Abi hadi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Ve işte bu be. İşte bu be. Diyor ki almadıysan hala alabilirsin diyor. Sıkıntı yok abi. Şöyle gidelim bakalım. Abi o değil de vallahi gerildim buradan geçerken ya. Çık çık bitmiyor abi. beş yüz katlı bina sanki. Şöyle şimdi ağaçlara vesaire tırmanıyoruz. Vallahi arkadaşlar bu tarz böyle parkurlar benim bayağı bir hoşuma gidiyor. Böyle e, hani ara sıra arkadaşlar böyle parkurlarda gerçekten hani bayağı bir zevkli oluyor yani. Hani e, bu tarz böyle güzel parkurlar arkadaşlar devam diyorsanız yorumlarda gerçekten belirtin. Çünkü bu tarz parkurları harbiden çok çok beğeniyorum. Böyle yüz stage'li parkurlar vesaire arkadaşlar oynayabiliriz. Bence gerçekten çok güzel olur yani. Bu arada arkadaşlar e, kanalımıza abone değilseniz e, kanalımıza abone olmayı ve zil işaretini aktifleştirmeyi unutmayın yani. Abone değil de kırmızı bloklar öldürüyor sanırsam. Ve hadi bakayım geçtik abi. Aman abi sakin, bir an buradan düşerken vallahi abi beyaz beyaz olduğu için pek görünmüyor ama. Hadi bakayım abi sakın düşme. <laughs> Vallahi geriliyorum ya. Abi hızı keşke almasaydım başta abi, çok böyle Bazen hani böyle gerilip konuşamıyorum ve geçtik abi sanırsam. Vallahi geçtik. Vallahi, aa yok, puzzle mı şu an? Oha, puzzle'dayız. Vallahi puzzle'dayız. Şimdi buradan ee, Rıza Baba olsa ne yapardı? Rıza Baba olsa bence soldan giderdi abim. Ee, Rıza Baba'yı şöyle bir ee, aynen ben ben aynen soldan abi. Soldan. Ee, ama nereden soldan? Ee, abi vallahi uyuz oldum bir dakika. Şuradan ee, şöyle bakalım. Şuradan şöyle gitsek ne olur? E, aynen tam buradan gideceğiz abi. Buradan gideceğiz abi. Tahminimce. Rıza Baba buradan giderdi abi. Şöyle. O değil de abi. Buradan bir dakika. Aynen bir dakika sağ yapacağız sanırsam. Oradan yeşilliklerin arasından e, mavi değil değil mi? Yok, mavi değil abi. Mavi değil, bir dakika buradan. Vallahi vallahi yapıyoruz galiba. Vallahi yapıyoruz abi. Tamam, güzel güzel. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi, o değil de şu anda var ya, eğer çıkma çıkma sokağa girersem vallahi uyuz olurum abi. <laughs> Vallahi çok uyuz olurum abi. Gözümüzün önünde. Ee, bir dakika, mavilerden şöyle gitsek yapıyor muyuz? Galiba yapıyoruz gibi geliyor. Yok, yapamıyoruz abi, bir dakika. Abi gözünü seveyim, yapma bana bunu. Gözünü seveyim abi. Bir dakika abi, bir blok var önümde şu anda, bir dakika. Burası... Bak şuradan böyle aşağı insek. Ee, aa, burada bir gülücük var. Gülücük kolay gelsin. Gülücüğe bir kafa attık da bir dakika. Şimdi buradan ee, böyle gitsek buradan abi sanırsam hani sanırsam sanırsam böyle abi. Tamam, doğru yoldayız abi ya. Vallahi doğru yoldayız. Şöyle abi, tamam. Ee, buradan tamamen böyle yardırıyoruz abi. O değil de şu anda arkadaşlar eğer speed olmasaydım gerçekten inanılmaz yavaş olurdu harbiden. Yani şu anda arkadaşlar speed hani sadece bunun için bile alınır yani. Tamam güzel, buraya geçtik. Aynen doğru bir, galiba doğru gidiyoruz şu anda. Galiba doğru gidiyoruz abi. Galiba doğru mu? Ve aynen. Hadi bakayım abi, gözünü seveyim. Diyor ki e, update diyor, Roblox Generation Obby diyor. Gidelim abi, ona da gidelim, bir dakika şöyle yapalım. Hatta direkt gidelim. Bu ne diyor abim? Nükleer diyor. Abi bu evi bu arada arkadaşlar hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bu evi hatırlayanlar bir yorumlara şey yazsın abi. Böyle bir e, hatırlıyorum vesaire yazsın. Bu ev e, harbiden bayağı bir yeri ayrıdır abi. Şimdi buradan e, Adventure Obby buradan bir dakika, nerede abi o? Gözünü seveyim. Her yerde bir obby var abim. Bricket bir dakika, burası değil. Laser Tag değil. E, Chaos Canyon değil. The Adventure değil. Bir dakika, burası abi. Abi gözünü seveyim, buna girmem. Yanlış girdik. Uyuz oldum. Vallahi ama yok. Bu, macera obisi diyor. Bu da aynı herhalde. Bu, bu da aynı herhalde. Aha bu da vallahi aynı.
Vallahi bir dakika, böyle gidiyor. Buradan böyle tepeye çıkıyor. Buradan ta ileriye gidiyor. Abi gözünü seveyim. Gözünü seveyim. Bir dakika. Aha bu bayağı bir şeymiş ha. Bir dakika, buradan böyle e, tepeye çıkıyor, bilmem ne yapıyor. Buradan evin içinden geçiyor bilmem ne falan filan. Abi çok güzel. Bu da çok güzel. Vallahi gaza geldim şu anda arkadaşlar. Bu arada daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle video istiyorsanız yorumlarda kesinlikle belirtin. Ee, yani arkadaşlar bunu gibi arkadaşlar daha üç dört tane böyle oyun var. Hepsini birlikte arkadaşlar isterseniz oynayabiliriz. Hepsini birden oynarız yani. Bayağı böyle uzun olur. Eskisi gibi böyle bir saatlik e, parkur gibi olur yani. Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Eskisi gibi tekrardan abone olun mu? Evet aga. Evet aga. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Size unutmayın. Ve hoşçakalın.